Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son balıklarımla gelişmeleri söylüyorum. Şu arkadaşlar Çiloş, bu benim balığım. Çok tatlı değil mi? Bakın arkadaşlar. Durun. Bakın. Bakın. Şöyle sevebiliyorum. Benden hiç korkmuyor. Beni çok seviyor. Şurada, <laughs> şurada arkadaşlar, e, şuradaki de sarı kardenin balığı, yani bal kız. Merhaba bal kız. Bu bal kız benden biraz korkuyor çünkü ben onun sahibi değilim. Bu da ay. Bu da yaramaz arkadaşlar. Bu da Fırat'ın balığı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte.
Merhaba arkadaşlar ben.
Evet. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi yani hepimizin balığı var. Üç kardeşimizin. Biz yemek yiyorduk arkadaşlar. Birazdan biz e, akşam şeyi yiyeceğiz. Kuzey Yıldızı'nı izliyoruz. Çok güzel. Ya mama. <laughs> Şöyle altına da süsler yerleştirdik. Şöyle. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Biz yemeğimizi yiyoruz. Bye.